Çocuk çayını içtikten sonra küçük tezgahta parasını ödedi ve oradan gitti. O sırada kız gördü ki çocuk çantasını orada unutmuş. Tam ona seslenecekti ki babası onu durdurdu ve dedi: "Görünüşe göre bu çantada çok para var, çabuk bana getir." Kız çantayı alıp babasına verdi. Yaşlı adam çantayı açınca içinde çok fazla para gördü ve dedi: "Ben dememiş miydim bu çantada çok para var. Biz ömrümüz boyunca bu kadar para kazanamayız. Hadi bu parayla büyük bir restoran açalım." Kız cevap verdi: "Böyle şeyler söyleme. Ben bu çantayı o çocuğa geri vereceğim." Baba öfkeyle bağırdı: "Aklını mı kaçırdın? Ben bu parayı geri vermem. Bu kadar parayla bütün hayatımız değişecek." Kız dedi: "Bu bizim paramız değil. Bu o çocuğun alın teriyle kazandığı emek. Bana çantayı ver, geri götüreceğim." O sırada başka bir çocuk geldi ve dedi: "O kadar sevinme. Bu para benim." Yaşlı adam dedi: "Haline bir bak, sonra söyle bu para senin mi?" Çocuk dedi: "Peki o zaman ben gerçek sahibine her şeyi söyleyeceğim." Yaşlı adam onu durdurdu ve dedi: "Bunu yapma, sana da pay veririm." Çocuk dedi: "Bana %40 lazım." Kız araya girdi: "Siz ne yapıyorsunuz? Bu para bizim değil. Bu birinin emeğiyle kazandığı para. Bize geri vermek gerek." Baba onu azarladı. "Sus, bu kadar parayla bütün hayatımız değişecek." Sonra diğer çocuğa dedi: "Birazdan gel, sana payını veririm" ve gitti. Bir süre sonra asıl çocuk geri geldi ve dedi: "Ben burada çay içiyordum ve çantamı burada unuttum. Gördünüz mü?" Kız sordu: "Nasıl bir çantaydı?" O dedi: "Büyük bir bavuldu." Kız dedi: "Ben hiç çanta görmedim" ve çocuk üzgün bir şekilde oradan gitti. 3 gün sonra kız çocuğun evine gitti. Çocuk kapıyı açtı ve sordu: "Neden geldin?" Kız dedi: "Bir şey anlatmak istiyorum." Çocuk dedi: "Tamam, içeri gel." O içeri girdi, koltuğa oturdu ve çantayı önüne koydu. Çocuk şaşkınlıkla dedi: "Demek çantamı çalan sen misin?" Kız hemen dedi: "Hayır, ben geri vermeye geldim." Çocuk dedi: "Biliyor musun, bu çanta yüzünden ne kadar sıkıntı çektim. Hemen polisi arayacağım." Kız korktu ve dedi: "Ben çalmadım. Ben sadece küçük bir çay tezgahı işletiyorum." Çocuk sordu: "O zaman bu çanta senin eline nasıl geçti ve ne kadar para aldın?" Kız dedi: "Kendin bak, bir kuruş bile almadım." Çocuk yine sordu: "Peki o gün neden yalan söyledin ki çanta yoktu?" Kız açıkladı: "Ben seslenmeye çalıştım ama babam hırsla beni durdurdu ve çantayı aldı." Sonra çocuk sordu: "Peki sen bu çantayı babandan nasıl aldın?" Kız cevap verdi: "Bugün babam dışarıdayken gizlice çantayı evden çıkardım. İçinde adresini buldum ve direkt buraya geldim." Çocuk sordu: "Ama baban hırslı olmuştu değil mi?" Kız dedi: "Evet, biz günde sadece 10 ila 20 dolar kazanıyoruz. Babamın hayali büyük bir restoran açmaktı. Bu hırsla çantayı sakladı." Çocuk sordu: "Peki şimdi eve dönünce babanın karşısına nasıl çıkacaksın?" Kız dedi: "Babam fakir olabilir ama insandır. Elbette kızacak, belki 3-4 gün benimle konuşmayacak ama onu ikna edeceğim." Çocuk dedi: "Senin dürüstlüğün yüzünden babanı şikayet etmeyeceğim. Yoksa onu hapse gönderirdim." Sizce kız çocuğun çantayı geri vererek doğru mu yaptı? Eğer size göre doğru yaptıysa beğenin ve yorum yapın.